Yani öğrenci olarak zaten bütçemiz her şeye yeterli olmuyor. Ulaşıma da fazladan zam gelmesi bizler için iyi olmadı. Yapılsa iyi olur. Yani İstanbul'daki gibi öğrenciler muaf tutulsa daha rahat olur bizler için.
Sonuçta burası öğrenci şehri. Ee, öğrencilerin sevdiği bir şehir. Bu anlamda zaten öğrenci sayısı da çok olduğu için bence bu şekilde bir şey yapılsa e, bizleri rahatlatabilirdi. <laughs> Yani ben şu an buradan yetkililere sesleniyorum. Ee, inşallah bir şekilde bir indirim yaparlar ve biz de seviniriz. Evet, yani üç buçuk T L gerçekten bir öğrenci için çok pahalı. Ee, yani bir iki buçuk T L veya iki T L civarında olursa, eski fiyatına dönerse en azından bizim için çok daha iyi olur.
Ya şimdi şöyle, biz bunun etkilerini çok fazla görüyoruz. Bugün mesela örnek vermek gerekirse sabah tramvaya bindim, üç buçuk çekti. Hani şimdi bunu günde en az iki kere yaptığımızı düşünsek, yani çok basit bir hesapla yani e, günlük hayatta ne kadar zorlandığımızı anlayabilirsiniz. İstanbul'daki zamların geri alınmasını da destekliyorum açıkçası. İlk baştan yanlış bir karardı. Ee, şimdi Eskişehir'de de gerçekten geri alınsa, en azından öğrenciye biraz da olsa bir yardım edilebilse çünkü biz çok rahatlarız. Çok da isterim böyle bir şey olmasını.
Evet, pahalı. Çünkü en son sanırım tramvay iki buçuk lira civarı bir şeydi. Şu an en son kaç oldu öğrenciler için bilmiyorum. Tamın altı lira olduğunu biliyorum. Çok sıkıntılı yani. Yani belediyenin zamları geri çekmesini istiyorum. Çünkü Eskişehir öğrenci bir şehri ve bunu yapmaları gerekiyor Eskişehir için.